Burada kızımın bir tanesinde şöyle bir olay oluşmuş arkadaşlar. Yani paşa ne yapıyorsun? Heh, senden bakacağım. Hadi sen de seyret. Yani burada bir iltihap e, toplanmış. Biz bunu birkaç gündür antibiyotikle, söylemekte sakınca yok. Bu tip iltihap konularında en güzel çalışan penisilindir. Penisilinle birkaç gün biz bu hayvanımıza müdahale ettik ve olgunlaştı şu anda. Görüyorsunuz. Buradan inceldi iyicene. Patlamak üzere arkadaşlar. Biz bu kızıma şöyle bir müdahale edeceğiz. Yardımcı olacağız. Rahatlasın diye. Şöyle daha evvel ucunu yaktığımız bir delici aletimiz var. Tek elle yaptığım için biraz sorun olacak arkadaşlar ama göstermek için şey yapıyorum. Şöyle tender diyot dediğimiz olaya daha önceden bıçağımızı, işte delici aletimizi yakmıştık ucunu. Bir de tender diyota sokuyoruz. Ve bu incelen yerden arkadaşlar dur kızım. Şöyle bir tekmeliğimizi de koyalım, ne olur ne olmaz. Bir tekme yemeyelim arkadaşlar. Dur kızım. Ha benim kızım. Şöyle bir tekmelik dediğimiz, yani e, sağımlarda da kullan-, kullandığımız esasen ama bu tip müdahalelerde de kullanıyorum arkadaşlar. Ne olur ne olmaz diye. Şurayı görüyorsunuz. İncelen yere arkadaşlar şöyle müdahale ediyoruz. Görüyorsunuz iltihabı. Olgunlaşan iltihap dökülüyor ve arkadaşlar bunu eldivenle yapmanızı tavsiye ediyorum. Bunlar benim kendi kızlarım olduğu için ben o kadar da şey yapmıyorum. Bunu böyle sağ yapıyoruz arkadaşlar. İltihap görüyorsunuz, olgunlaşmış. Görüyorsunuz değil mi? Arkadaşlar. Tamam. Hayvancılıkta arkadaşlar bunlar benim kendi yavrularım olduğu için tiksinme veya ona benzer herhangi bir şey kesinlikle arkadaşlar yapmayın. Bu sağlıktır. Yavrularınıza iyi bakacaksınız. Her zaman olabilecek şeyler. Bunlar basit şeyler. Bunlar çok mühim şeyler değil. Basit şeyler. Her zaman olabilen şeyler. Bunu böyle sağımını yaptık. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar ne kadar çok iltihap çıktı. Dediğim gibi önce antibiyotik penisilin. Penisilinle müdahale ediyorsunuz arkadaşlar. Ee, o iltihabın, o yaranın içinde olgunlaşsın. Olgunlaştıktan sonra da bu şekilde sağaltım yapıyoruz. Ondan sonra arkadaşlar şöyle yapıyoruz. Bir daha bakalım yine de ne olur ne olmaz. <clears throat> Evet, bitmiş zaten. İçinde biraz daha var. Onları da çıkartalım.
Bazen arkadaşlar tecrübe diyoruz ya. O yüzden e, kendi şeylerimizi kendimiz de yapacağız. Yapmak zorundayız. Her zaman veteriner çağıramayız. Tamam, tamam, tamam yavrum. Bazen oluyor böyle. Kızım aşağı geç. Aşağı geç. Aşağı çabuk. Onlar da merak ediyorlar ne oluyor diye. Değişik bir koku geldi ya. Şimdi iltihaptan değişik bir koku geliyor. Bütün hayvanlar merak ediyorlar ne oluyor diye. Kızım dur. Geçecek kızım bak. Geçti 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 kızım. Sağımtılımı yaptık gördünüz. Artık yavaş yavaş şey de gelmeye başladı. Yani etrafın temizlendiğine dair. Şimdi bunu böyle yaptık arkadaşlar. Yine aynı şekilde burada hazırladığım tender diyotumu görüyorsunuz. Tender diyotu çekiyoruz. Şırıngayla. Arkadaşlar tek elle yapıyorum. Kusura bakmayın, bazen kamera belki kaymış olabiliyor, telefon. Tender diyotumuzu çektik. O yaranın deliğinden arkadaşlar, açılan yaranın yaramızın içine şu şekilde sıkıyoruz. Sıktıktan sonra arkadaşlar tekrardan böyle çalkalıyoruz. İyice görüyorsunuz. Evet, bir daha sıkıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra temizliyoruz. Tekrar onu da göstereyim. Ondan sonra ben <laughs> tekrar e, son kez bir penisilin kullanacağız. Ne olur ne olmaz orada diye. E, şöyle yıkayalım ucunu. Orada ne olur ne olmaz diye bir daha antibiyotik kullanmakta fayda var. Yine bir şey çekiyoruz. Aynı yerden arkadaşlar, aynı şekilde gene göstereyim ben size. Şöyle olan yerden sokuyorsunuz ve her tarafa şu şekilde gördünüz değil mi arkadaşlar? İçinde kalsın. Bu şekilde arkadaşlar. Dediğim gibi e, önce veteriner hekimlerinize tabi danışın. Yani bilenler Bu şekilde benim gibi tecrübesi olanlar kendileri müdahale edebiliyorlar ama yine de önce veteriner hekimlerine e, danışıyoruz. Önce gelip oradaki o yaraya bakmak, bakıyor, ne olduğunu tespit ediyor, ona göre müdahale ediyor. Ben penisilin dedim çünkü ben bunun ne olduğunu bildiğim için penisilinden müdahale ettim arkadaşlar. O yüzden e, üç dört gün penisilin kullandıktan sonra iki gün bekledim. Yaranın olgunlaşmasını bekledim. Sürekli orayı kontrol ettim elimle şu şekilde. Yumuşadığı yerden, işte dediğimiz az önce de gördüğünüz yumuşadığı yerden de çok basit bir delici aletle, ama önce aletin ucunu yakıyoruz. Ondan sonra tender diyotun içine sokuyoruz. Oraya sokup e, yaranın içindeki iltihabı boşaltıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra da tender diyotla e, yaranın içini temizledikten sonra bir veya iki gün daha penisilin kullanabilirsiniz. E, hayvana iyi gelecektir. Eğer sağılan bir hayvansa, yani sağılıyorsa ve penisilin kullanıyorsanız arkadaşlar, kesinlikle bir hafta boyunca sütünü e, şeye, tanka veya işte alıcıya, süt alıcısına vermiyoruz. Yani insan tüketimine sunmuyoruz kesinlikle. Varsa kediniz, köpeğiniz veya ona göre e, ben <laughs> bazen tavuklara bile döküyorum. Tavuklar bile içiyor arkadaşlar. Ama kediniz, köpeğiniz varsa onlara e, içirebilirsiniz. Kesinlikle insan tüketimine, gene söylüyorum, antibiyotik, antibiyotikli sütü kesinlikle insan sağlığına zararlı olduğu için sunmuyoruz kesinlikle arkadaşlar. Bu videomuz da böyle olsun. Şöyle bir bakalım, yine de kızlarımız beni bekliyor şurada. Kızım nasıl arkadaşlarına bakıyorlar. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Ne oluyor diye toplandılar, bakıyorlar. Dediğim gibi benim hayvanlarım dört tane düveden geldiği için şu işletmemde olan hayvanlarımın hepsi aslında baba tarafından da, anne tarafından olmasa da baba tarafından akraba oluyor arkadaşlar. Dediğim gibi daha evvel de benim tohumlama tankım olduğu için tohumu da kendim getirttim de, kendim getirttiğim için ve tohumlamayı kendim artık yapmaya başladığım için arkadaşlar, şöyle gezdireyim. E, hayvanlarım hepsi baba tarafından akraba olabiliyor. Anne tarafından dediğim gibi dört tane düveden geliyorlar. Yine bir dokuz on dakikayı yaptık. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Ee, bana geçmiş olsun, kızıma geçmiş olsun tekrardan. Kızımın sağlığı yerinde, hiçbir şey olmayacak Allah'ın izniyle. Yarası temizlendi zaten, rahatladı da iltihabı boşalttıktan sonra. Yine yarın merak edenlere çeker gösteririm. Hiçbir sıkıntı olmayacağını zaten göreceksiniz. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hayırlı cumalar bu arada. Görüşmek üzere.